Bu videoda JavaScript'te bulunan asenkron programlamanızı kolaylaştıran bir yapıdan, promise yapısından bahsedeceğiz ve örnekler üzerinden promise kullanımını göstereceğiz. Promise yapısı henüz tamamlanmamış ama gelecekte tamamlanacağı vaat edilmiş yapılar için kullanılır. Yani böyle bir yapı oluşturmak istiyorsak promise yapısını kullanabiliriz ve iki tane fonksiyonu bulunur. Callback fonksiyonu. Bunlar resolve ve reject. Şimdi ben bir örnek yapacağım. Promise yapısının nasıl çalıştığını gösteren. Ardından da yine bu get users örneğinden devam edeceğiz. Const diyorum. Veri getir olsun. Böyle bir fonksiyonumuz olsun. Bu fonksiyon bir promise döndüren fonksiyon. O yüzden return promise diyorum. Promise yapısını oluşturduktan sonra içerisinde bir callback fonksiyon ve bu callback fonksiyonunda resolve ve reject adında iki tane parametresi. Bunları biz oluşturduk. Eğer yaptığımız işlem promise içerisinde yapılan işlem başarılı ise resolve çalışır. Başarısız ise reject çalışır. Tabi bunları daha sonra veri getire erişmek istediğimizde kullanacağız. Şöyle resolve diyorum. Veri getirildi. Şimdi resolve tanımladık. Veri getir fonksiyonunu çağırıyorum. Resolve çalıştı. Başarılı olduğunda, başarılı veri döndüğünde eğer bir hata olmadıysa nokta then diyerek başarılı veriyi yakalayabiliriz promise yapısında. İçerisinde bir fonksiyon çalıştıracağım. Fonksiyonun parametresini de data olarak vereceğim. Bize geri döndürülen veriyi temsil edecek. Log data dediğim zaman datayı incelemiş olacağım. Şimdi burada resolve'un içerisinde string bir ifade yazdığımız için data içerisine bu veri getirildi, doldurulmuş olacak. Evet, burada bir hata gerçekleşti. Hemen bakalım. Hatamız neyden kaynaklı? Return promise demişiz. Şöyle promise'in tanımlanabilmesi için new anahtar sözcüğünü kullanmamız lazım. Veri getirildiği görüyoruz. Şimdi resolve varken reject çalışmayacaktır ama resolve yokken reject'i çalıştırabiliriz. Yani ikinci parametreyi.
Şöyle veri hatası diyelim reject içerisine de. Ardından then'den sonra catch metoduyla hatayı yakalayacağız. Catch içerisinde de yine bir fonksiyon ve err ile temsil edelim parametresini. E R R'ye yazdığımız zaman reject çalıştığı için veri hatası şeklinde karşımıza geldi. Yani toparlayacak olursak bir fonksiyon oluşturdum. Asenkron işlem yapılan bir fonksiyon. İçerisinde promise yapısını tanımladım. Gelecekte gerçekleştirileceğini temsil ettik. Resolve ve reject fonksiyonlarını oluşturdum. Hatalı ve de hatasız işlemler için. Ardından da bu oluşturduğum veri getir fonksiyonunu then ile hata yoksa gelen veriyi yakaladım. Then'den sonra catch kullanarak da hata varsa hatayı yakaladım ki bunun ikisini de kullanabiliriz. Eğer resolve'umuz aktif olursa then ve catch'i yazmamıza rağmen sadece then çalışacak. Bir hata olmadığı için catch çalışmayacak. Şimdi burayı yorum satırına alalım. Alttaki kodlarımızı açalım. Şimdi biz burada get users dedik. Source ve callback tanımladık. Bir promise yapısı oluşturacağımız için get users'ta artık callback'e ihtiyacımız yok. Bunu siliyorum. Sadece source parametresi kalsın. Ardından şöyle return new promise diyelim. İçerisinde bir fonksiyon, resolve ve reject'lerimizi tanımlayalım. Fonksiyonun içeriğini açtım. Şurada yazdığımız kodları artık zaten pasife çekti. Çünkü return yaptığımızdan dolayı. Şöyle bütün işlemleri kopyalıyorum. Ve promise'in içerisindeki fonksiyonun içine yapıştırdım. Promise burayı sağlayacak ve burada doğru bir bilgi çalıştığı zaman artık callback'i kullanmayacağız demiştik. Resolve diyeceğiz ve datayı döndüreceğiz. Hata olduğunda da yine callback'i kullanmayacağız. Reject diyeceğiz. Hatayı döndüreceğiz. Reject ve resolve'larımızı da tanımladık. Promise yapısında bir getUsers fonksiyon oluşturduk. Şimdi getUsers'a erişelim. Şöyle burayı siliyorum. Tekrardan yazalım. GetUsers diyeceğiz. Erişeceğiz. İçerisinde bir parametreyi de source'unu belirtiyorduk. Source'umuz users slash bidb nokta json olsun.
Ve başarılı ise then metodunu çalıştıralım. Then'in içerisinde data parametreli bir fonksiyon oluşturdum. Log data dedim. Nokta catch diyeceğim. Başarısız, hatalı işlem olduğunda çalışacak olan yeri yazıyorum. Yine err parametresiyle log err diyelim. Şimdi hatasız çalıştığı için bize verileri dönderdi then bloğu. Şöyle yaparsak gördüğünüz gibi bir hata oluştu. Veri çekme hatası diye yazdığımız reject içerisindeki string'i yakalamış olduk catch bloğu ile birlikte.